Komik değil. Acıyor. Oğlum yavaş diyoruz, yavaş. Lan birbirinize eziyorsunuz, birbirinize eziyorsunuz. Değmez, benim için değmez. Yapmayın. Lan niye açılmıyor lan? Neyse buradan balkona çıkılıyor sanıyordum da ben tel varmış, çıkılmıyor. Gençler hayırlı sabahlar. Güzelim Tanzanya'da tropikal arka bahçeli odamdan. Bugün gari Afrika'daki şu lüks hayata elveda diyoruz. Ve yavaş yavaş buraya gelme sebebimiz olan Uganda'ya geçiyoruz. Ama önce şöyle tropikal bir meyve suyunu içmek istiyorum. Ve tabi burada güneş tepeden aşağı sağlam bir şekilde vurduğu için Rana'cığımın bana önerdiği, daha doğrusu emrettiği güneş kremini sürmem lazım. Önce şu yıkayıcı gibi şeylerden şöyle bol bol koymanız gerekiyor. Sonra hafif böyle elinizi suya bandırıp bunu böyle yıkamanız gerekiyor. Muş. Rana en azından bana böyle öğretti. O değil abi, benim dişim yine çürüdü ya. Şaka gibi yani, şu sağ tarafında o kadar kötü ağrı var ki henüz sinire vurmadı herhalde. Acil bir kanala ihtiyacım yok geçenki geldiğim gibi ama buradaki Afrika'daki diş doktorunun yaptığı her şey patlak verdi. Da, kanal dahil yani, kanal ağrır mı ya? Dişimde sinir yok, yine de ağrı hissediyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ben normalde biraz daha Afrika'da kalmayı düşünüyordum ama eğer dişim böyle çekilmez hale gelirse büyük ihtimalle Türkiye'ye döneceğim Uganda'dan sonra. Bakalım. Neyse ilk bakımdan sonra şöyle bir güzel siliyorsunuz abi. Sonra da tonik denen bir tanesi var. Bunu sıkıyorsunuz. Bunlar neye yaradığını falan hiç bilmiyorum ama bu da temizleyiciymiş yani. Diğeri gibi böyle yağları bir güzel alıyor, ediyor, temizliyor. <laughs> Ve bunu nasıl edince bu sapsarı oluyor. Bu arada şu anda böyle bakım bakım yapıyorum ama normalde asla yapmıyorum yani. Ayda yılda bir. <laughs> O da kamera açıksa en azından Rana'cığım arada bir yaptığımı görsün. Son olarak da güneş kremimizi alıyoruz. Şuraya bir tutam, şuraya bir tutam, ufak bir tutam da şuraya. Şöyle bir güzel dağıtıyoruz abi ki güneş ışınların zararlı ışınlara maruz kalmıyor. Bu arada ne kadar gerçek bilmiyorum ama bunlar böyle bilgisayardan da telefondan da gelen ışınlardan koruyor imiş. Yeter herhalde.
I don't know how to feel about it. I hope that time will show. There's something in the way that you looked up on me is telling me I should go. Yeah, I will.
Vallahi Uganda'ya gidiyoruz bu arada.
I don't know how to feel about this. It all just moves so slow. I want to decide now. The sooner that I get to find out, the better.
I can get by, but I don't even know how to feel about it. Feel about it.
Ee, çok şükür bin şükür Uganda'ya varışımızı <laughs> yaptık. Biraz beklediğimizden uzun sürdü ama İsmet'in de çektiği vlogdan da anlaşılacağı üzere bindiğimiz uçak gerçekten minik bir uçak idi. Yeri geldi Umut abi Türkiye'de bıraktık. Yeri geldi İsmet olaylar olaylar yaşadı. Ama sonunda bu ülkeye girişimizi yaptık mı yaptık. Şimdi Uganda'ya geldik gelmesine ama arkadaki oturan insanlardan da görebileceğiniz üzere zorunlu bir şekilde Uganda'ya varırsanız test yaptırmanız gerekiyormuş. Yani biz aslında gelmeden de test yaptırmamız gerekiyordu. Yaptırdık, varınca da test yapmanız gerekiyormuş. Bu tamamen bir tane çadır. Bunun arkasında bir çadır var, onun arkasında bir çadır. Bayağı büyük bir alan. <laughs> İsmet'le Umut abi orada. Bakın şu anda saat tam on buçuk geçiyor. Sistem nasıl işliyor derseniz mesela şu adam içeri girdikten sonra şu öne gidiyor, bu oraya gidiyor. Mesela Esra da <laughs> hala dörtte ama üçe geçecek. Tabii ki de kaynak yapmak serbest. Yani burası Afrika, eğer eline bir fırsat geçiyorsa onu kapacaksın her türlü. Ve yirmi dakika sonra sonunda kapıyı gördüm. Sonunda o beyaz ışığa yaklaştım. Abi Afrikalılar bile şu anda isyanda var ya, öyle saçma bir sıra sistemi var ki acayip saçma. Bak İsmet'im yaklaşık yarım saattir bekliyor ama İsmet'in karşısında hiçbir kapı yok girecek. Yani sağa mı girecek sola mı <laughs> girecek hiç belli değil. Bu yeni sistem hakkındaki düşünceniz ne Umut Bey?
İyi sokuyorlar.
<laughs> Gel.
Allah. Dolar olarak da iyi sokuyorlar ya. yetmiş beş dolar alıyorlar ya.
Oha, bir test.
Bir test yetmiş beş.
Oha, bir de zorunlu. <laughs>
Zorunlu, ne BioNTech'i kabul ediyor ne P C R'ı kabul ediyor.
Hiçbir şey kabul etmiyor. Ve sonunda yavrucağızım İsmet de içeri girdi.
Hamza üzgünüm kardeşim, yapacak bir şey yok. Maalesef.
Güçlü gözükmeye çalışıyoruz da.
<laughs> Kanka anladım ama içinde bir pamuk bir adam yatıyor. Evet, Hamza'yı şu an receive almaya gönderiyoruz. Hamza!
Güçlü gözükmeye çalıştık ama olmadı.
Hamza seni burada bekliyor olacağız. Burada bekliyor olacağız.
Aldılar drone'umuzu. Yine götürüyorlar beni. Neyse gençler, en azından havalimanından tek parça halinde çıkıyoruz. Umut abiyle İsmet <laughs> tam gaz şunları yokuş yukarı ittirirken ben olanları size hemen açıklayayım. Şimdi abi Uganda'ya ben altı ay önce geldiğimde ilk defa bu Afrika'nın işte Sahara altı kısmına gelmiştim. Yine ekipte tanıdık isimler vardı. O zaman böyle sağanak yağmuru falan yağıyordu, kuş sesleri, tropikal iklim falan benim ilk böyle deneyimlerden biriydi. Ama şöyle bir şey de vardı ki ben o zaman drone getirmiştim ve içeri sokmuştum. Bu sefer nedense keyfi bir şekilde benim drone'u içeri almadılar. Hatta öyle bir şey ki İsmet'in de drone'u vardı. Allah'tan onunkini soktular yani. Benim bir tane küçük bir drone'um vardı. Ve yetmiyormuş gibi abi şu az önce yaptırdığımız korona testleri iki buçuk saat şurada beklememiz gerekiyormuş. Saat yani on ikiye geliyor ve biz <laughs> hala havalimanında dolaşıyoruz, yürüyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Abi şu kadar insan şu an amele gibi iki iki buçuk saat zaten yaptırdıkları korona testinin ardından yaptıkları bir korona testinin daha negatif çıkması için bekliyor. Ya hayır, bir de şurada bir koli tamam mı şeker var. Şurada bir koli oyuncak var. Şurada bir koli Onda bir şey yok. <laughs> Hani onlara zarar verecek etsek ya da kendi şeyimiz için gezsek neyse diyeceğim de. Bir de o kadar ilkel bir yöntem ki yani iki iki buçuk saat sonra şu ekranda ismin gözüküyormuş. <laughs> Eğer testin çıkarsa ne saçma bir şey ya. Bu arada benden size bir Afrika tüyosu. Bakın şurada insanlar şöyle kuyruk olmuş, sıra olmuş ya. Siz o sıraya asla girmeyin. Direkt şu sandalyelerin bir tanesinin arkasına girin böyle sıra olarak. Bakın şunlar yaklaşık yarım saattir hala aynı sırada bekliyor. Biz de tecrübelerimizi kullanaraktan beş altı dakikada en ön sıraya geldik. Şaka maka toplama kampı abi, bu nedir ya? Bir de olay tamamen ticarete dönüştürmüşler abi. İki buçuk saat bekletiyorlar ya. Şuraya bir tane kafe kurmuşlar. İnsanlar buradan bir şeyler alıyor.
Bravo.
Neyse valla şaka gibi ama her şey yaptıktan sonra şurada çıkış olmasına rağmen iki iki buçuk saat <laughs> arası burada barikatımızı kurduk biz. Havalimanında beklemece başlıyor.
Look out, here she comes, the woman that I love.
Haklı.
It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls.
Ve çok şükür, bin şükür Uganda'ya <laughs> ayağa bak, ayağımızı bastık. Ve demişler ki welcome to Pearl of Africa, yani Afrika'nın incisi Uganda'ya hoş geldin. Ya vallahi kimse kusura bakmasın, bu sefer gerçekten hiç de hoş gelmedik. <laughs> Abi insan bu kadar süründürülmez ya. Ve drone'umu aldılar, of. Saat bir kırk iki oldu ve hala bir saat eve doğru yolculuğumuz var. Neyse gençler, zerre gücüm kalmadı artık, direkt yarın sabah dinlendikten sonraki halimize atlıyorum. Good night, Afrika Uganda'dayız. See you. Diyerekten geldik güzelim Uganda'nın sokaklarına. Hello, say hi. Hello, hello. <laughs> Baksanıza çocuklarla birlikte. Hello.
Hi.
Ne yapıyorsunuz? Say hi, hi. <laughs> Gibi gibi. Şimdi sokaklara geldik. Arkada yetimhane var. Oradaki çocuklara işte yemek dağıtılacak falan filan. Bayağı bir şey yapılacak bugün. Ama sağ olsun Hasan yetimhaneye girmeden önce birazcık da böyle arka sokakları göstereyim sana dedi. Baksana şuradaki çocuğa bak ya. See you. Hello. Sen ne yapıyorsun? Pup pup pup. Pup pup pup. Çak. Oh yeah. Çak. Oh yeah. Neyse gelelim şöyle arka sokaklara. O değil de dakika bir gol bir sağlam bir çamura girdik ya. <laughs> Bakın şurası buranın bakkala gibi. Demirler arkasında böyle insanlar yemek satıyor, eşya satıyor. Hello, merhaba, nasılsın? Pup pup, sen niye ağladın? Sen niye ağladın? Gözünden niye yaş çıktı? He? Görmek istiyorsun. Bak. Eee, eee. Ne? Eee. <laughs> Burada kim? O senin saç bayağı güzelmiş lan. Yay.
Bakın zaten şuralar acayip bir şekilde pis su var falan filan. Şu taraflarda da evler var. Burada da bir tane yine ev, insanlar çamaşırlarını asmış. Gelelim sokağın arkasına, bakın burada abimiz yine evin önünde dinleniyor. Ve bakın burası da yine böyle sokak arasında bir ev. Şurada ablamız yemek pişiriyor. Bakın şurada da yine şuradaki ablamız yemek pişiriyor. Aslında bu yemek bayağı güzel kokuyor lan. Bakın şurada domates, biber, salça bir şeyler pişiriyorlar. Oo, burada da fasulye. Delicious. Maşallah maşallah. <laughs> Bu arada buraya gezebiliyorsak Hasan ve işte Salih abi falan var. Burada her gün her hafta böyle yemek dağıtımı falan filan yapılıyor. Buradaki mahalle tamamen onları tanıyor. Yani onlara güvendiği için bana da güveniyorlar. Yoksa böyle köy kuytu köşede şu an önümde üç tane cıbıldak çocuk var. Çekemem ama. Ne var neyse? Ne var neyse?
Burası var ya, burada binlerce vatandaşlar oturuyorlar.
Binlerce insan oturuyor burada.
Evet, insan oturuyorlar. Ama bu yolu sadece başka yolu yok.
Bir yol var, bir yol boyunca bin insan var neredeyse.
Ana yok. Evet, burada geçiyor, geçiyor lazım.
Hadi ya. Peki buradaki böyle yollarda hastalık falan kapılmıyor mu?
Ya hastalık her şey var ama.
Her şey var, yapacak bir şey yok. Baksana çocuk da şuradan su taşıyor, temiz su. Burası da buranın böyle manavı, sebze, meyve, her türlü satışlar yapılıyor. <laughs> Very nice. <laughs> Çok ilginç ya. Yani böyle hayatın var olması. Hani Türkiye'de böyle bir yerde beş dakika iyi diye çıkar gider insanlar. Burada ise yaşam var bildiğin ya. Bakın burada çamaşır makinesi olmadığı için tek tek elle şöyle asarak insanlar çamaşırlarını yıkıyor ediyor.
Once upon a time, there was a player in every corner
Ne yapıyorlar? Oyun mu oynuyorlar?
All the streets were cold.
<laughs>
He had his eyes on all the bright shining silver and gold.
Hello. Hello.
Oh, as time went by so slowly, if only he could show me silver and gold.
Buradaki insanlar kendilerini ilk defa görürler. Düşünsenize. Yeah.
He didn't need no reason more than the oh so pleasing
Yeah. No, I don't have many, okay?
Okay, thank you.
Share, okay? Two, just two them. Bu arada böyle yerlerde, kuytu köşelerde gerçekten az insan varken hediyeyi böyle azar azar getirip vermeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten buradaki insanlar bir tane bak bir tane falım sakızı bile verseniz kapış kapış, yani Allah korusun. Böyle özellikle kurban falan kesildiğinde, et olduğunda falan hani bazen birbirinin üstüne çıkıyorlar bu insanlar. Yok yani, yok olduğu için oradan kavga mavga ufak şey için bile çıkabileceği için kuytu köşede iki üç tane veri veriyorsun, kaçıyorsun. Buradaki sistem böyle. Oğlum buradaki tavuklar bile şu çöplüğün içinden besleniyor. Ne yaparsınız ya? Bir de bu tavukları kesip yiyorlar, düşünsenize. Bu tavuğu yersen zehirlenirsin lan. Ablalar mesela az önce iki üç şey verdik <laughs> hala yani yani yani
Ha?
burada gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor böyle şeylere. Neyse gelelim artık yavaş yavaş yetimhanemize. Abi baksana sesler geliyor zaten, müzikleri açmışlar. Hello. Hello. Hello.
<laughs> Abi baksana İsmet şu anda birkaç hazırlık yapıyor ekipman olarak. Herkes etrafta <laughs> toplanmış vaziyette. Yani buranın klasiği bu. Baksana nasıl elini tutar ya. Kıyamam ya. Fıştık. Fıştık. Hin yapıyor? Hin yapıyor? Hin yapıyor? Baksana abi el tutanların sayısı gittikçe artıyor. <laughs> Ulan niye tutuyorsunuz elimi? Ulan niye tutuyorsunuz elimi? Lan! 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 Bırakın lan! Bırak! Bırak! Hayır! Hayır! Komik değil. Acıyor. Oğlum yavaş diyoruz yavaş. Lan birbirinizi eziyorsunuz, birbirinizi eziyorsunuz. Değmez, benim için değmez. Yapmayın. Finish, finish, finish. Esra Hanım düşüncelerinizi alayım.
Çok heyecanlı bir ortam. Çocuklar da çok heyecanlı. Biz de.
İnsanların mutluluğu bulaşıcı değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Bu arada gençler bakın şurada gördüğünüz Salih abi buranın böyle temsilcisi gibi Konyalı, tamam mı aynı zamanda? Ve her geldiğinde Galatasaray Marşı'nı çala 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 buradaki herkesi cimbomlu yapmış. Yani burada gördüğünüz çocukların hepsi ezbere Galatasaray Marşı'nı okuyabiliyor.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long.
Ulan gözümün önünde kız geldi, oğlana şaplak attı lan. <laughs> Neyse gençler şu anda olan şeyi sizlere açıklamak istiyorum hemen. Şu tarafta Umut abiler an itibariyle kurban kesiyorlar. Onlar orada kurbanı keserken de arka tarafta bakın çocuklar sıra olmuş vaziyette. Birazdan burada yemek dağıtımı da yapılacak. Normalde korona yüzünden bu yetimhane an itibariyle kapalıymış. altı ay önce aslında geldiğimizde burası hala yetimhane olarak görev veriyordu. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Şşt, şşt, hey. Bakanlığın herhalde izniyle birlikte dışarıda bir asker mi polis mi ne silahla birlikte bekliyor, burayı koruyor. Bakalım onun vesilesiyle birlikte bu çocuklar az sonra azıcık da olsa karınlarını doyuracak diye ümit ediyoruz. Değil mi lan? He? Değil mi lan? Bu arada belirtmek isterim, benim yani dernekle şunda bunun hiçbir alakam yok. Sağ olsun Umut abi, yani ben İtalya'dayken aradım da dediğimde böyle Afrika'ya gideceğim abi yakın zamanda plan var mı diye. on gün sonra gel istiyorsan dedi. Ben direkt biletleri aldım atladım, onlarla birlikte geldim. Yani burada yapılan bütün iyiliklerdir, şunlardır, bunlardır, hepsi onlara ait. Ve tabii onlara bağış yapan insanlara. Benlik hiçbir durum yok, onu belirtmek istiyorum. Benim amacım şu güzel, yani gerçekten güzel ortamı başta kendim yaşayıp azıcık da olsa sizlerle paylaşabilmek. Bu arada hazır kurban kesilirken size buranın okulunu göstereyim. Bakın şurada zaten resimler falan boyamışlar etmişler. Şurada da mesela bitkinin biyoloji dersi mi artık ne bilmiyorum. Şurada yine coğrafya, kompas diyor, doğu, batı, güney falan filan. İçeride de İngilizce dersi herhalde. Hayvanların İngilizcesini yazmışlar, resimlerini çizmişler. Bilmiyorum görünüyor mu ama. Hatta bakın size bir sınıfın içerisini göstereyim. Abi çok ilginç ya. Normalde burada bulunmam yasak herhalde. O yüzden gizlice çekeceğim ama. Baksana imam, doktor, policeman, carpenter, cobbler, priest gibi gibi burada İngilizce dersleri var. Şu anda kullanılmadığı için birazcık daha kötü herhalde olması gerekenden ama çocuklar burada derslerini işliyor. Burası bir okul ya, düşünsene. Şurada da herhalde bazıları uyuyor ediyor bilmiyorum ama. Abi tavana mavana baksana ya.
Burada insan yani yağmur yağsa bir sağanak yağmur bura zaten sel altında kalır da. Trafik ışıkları, mevsimler, günlük kullanılan temizlik aletleri. Herhalde üstüne üstelik Arapça dersler de veriliyor burada. Acaba şu ne için? Şurada projeksiyonla şöyle bir şey mi yansıtıyorlar diyeceğim de. Uganda Kampala'da bir yetimhanede bir sınıf nasıl oluyor? Hatta çocukların o <laughs> yağmalamasından, o saldırısından bir tık uzaklaşmışken, hazır böyle bir yerdeyken de beş yüz K'ya özel teşekkürlerimi de iletmek istiyorum. Bayağıdır beş yüz K özel ne yapsam falan filan diye düşünüyordum. Zaten bu video yayınlandığında beş yüz dört mü beş yüz beş mi oldu yani. Çok sağ olun. Öncelikle gerçekten beş yüz bin kere, çok daha fazla kere herkese tek tek teşekkür ederim. Ta elli aboneyken takip eden var, bin var, yüz bin var. Daha dün belki takip ettiniz bilmiyorum ama hello. Yani herkese tek tek ayrı ayrı öncelikle teşekkürümü iletmek istiyorum. Bununla birlikte birkaç gün sonra aslında bu video yayınlandığında belki veya çoktan benim doğum günüm olacak. Ve hani beş yüz bin doğum günü özel bir şey yapsam mı falan filan diye düşünüyordum ama benim için en özel şey gerçekten şurada bulunmak, şu ortamda. Çünkü gerçekten yaşamanın ne olduğunu buraya geldiğinde hissedebiliyorsunuz. Böyle <laughs> birazcık garip bir konuşma olacak ama insan böyle gerçekten yaşadığını unutuyor diye düşünüyorum. En azından ben öyleydim. Nefes alıyorum abi ama bir yandan boğuluyorum. Nefes alıyorum ama bir içim daralıyor. Özellikle hani bu sendrom geçirdiğim o zamanlar dahil, onun öncesinde de ha lüksiyetin güzeli yok mu abi? Ayrı onu tabii ki de var. Yani lüks hayat tabii ki de güzel. <laughs> Ona hiçbir lafım yok. Ama böyle ortamların gerçekten orada asla bulamayacağınız bir şurada güzelliği var, anladın mı? Yani gerçekten şurası ayrı. Mesela ben yani videolardan biliyorsunuz gözlerim doluyor, yalnızım falan filan, İtalya'dayım, geziyorum falan ama ona rağmen mutlu değilken şurada yokluğun içinde mutlu olabilmenin güzelliğini burada yaşayabiliyorsunuz. Ve ben beş yüz bin aslında başkaları izlediğin zaman bakıyorsun abi beş yüz bine büyük şeyler yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ve düşündüm ettim taşındım, böyle süper özel bir şey yapsam mı yapmasam mı, ne yapabilirim falan filan diye ama aklıma gelen tek şey beş yüz binin mutluluğunu bu çocukların gülümsemesiyle birlikte sizlere paylaşmak idi. Aynı klişe konuşmayı yüz kere yapmak istemiyorum ama yoklukta gülebilen insanları görünce açıkçası kendimden utanıyorum ediyorum ve hani bu insanların beni bu yönden utandırması etmesi gerçekten hayat dersi oluyor. beş yüz K'yı kutlama ve doğum günü hediyesi olarak kendime bu utandırmayı hediye ediyorum. Yani tekrardan bir şöyle tokat atmış oluyorum kendime, <laughs> hayat tokadı ve diyorum ki sen ulan neyin sendromundaydın haftalar boyu, aylar boyu belki de gidiyorsun oraya, gidiyorsun buraya, hani neyin sıkıntısını çekiyorsun? Onca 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 mutlu olabilecek şey var iken tabii bu böyle şey değil yani, o dolar on oldu on bir oldu olsun ya, daha kötü yirmi de olabilir, çok şükür değil. Ya da daha iyisini hedefleyebilecekken daha kötüsüyle yetinmek falan filan değil. Ama elindekiyle mutlu olabilmeyi öğrenmek, bilmek. Bak şimdi çocuğa ne öğrettim. Önce şişiriyorsun, şişiriyorsun. Aferin, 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 aferin. Sonra... Ee, aferin. <laughs> Good job. <laughs> Yay. <laughs>
Young, and we didn't wanna be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes.
Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys.
O değil de bakın burada böyle ablalar genelde küçük yaşlarda kardeşlerini omuzlarına alıp taşıyorlar, ediyorlar. Baksanıza şurada bir ablamız yine kardeşini almış omzuna. <laughs> Böyle yani bütün ablalar burada yani bilmiyorum küçük yaştan böyle kardeşlerini alıp omuzlarında hep taşıyorlar. Oğlum kendin yürüsene. Niye ablana yaşa yapıyor? Yazık değil mi ablana? He? <laughs> Hello. Hey. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? What are you doing? Dedik ve bugünlük Kampala şehir merkezindeki bu yapılacak iyilik mi diyeyim artık? İyilikleri bitirdik. Böyle yani videoda eğlenceli insanlar gülüyor mülüyor gibi gözükse de aşırı şekilde yorucu bir ortam var. Şimdi burada Uganda Kampala'daki otele bir geçiş yapacağız ama nasıl geçeceğimi sizlere göstermek istiyorum. Ay bunlara bineli yani bilmiyorum aylar oluyor ama <laughs> böyle yokuş yukarı yürümemek için yaklaşık bir liraya falan üç dört dakikalık yolu böyle motorlarla gidebiliyorsunuz. Vallahi ne yalan söyleyeyim özlemişim ya. <laughs> Ve böylelikle güzelim otelimize geldik. Bu Muyenga Otel benim ilk Afrika, ilk Uganda'ya geldiğimde kaldığımız oteldi. Ve o zaman hatta sağanak yağmur falan da vardı. Ve gördüğüm manzara şuydu. Ve gerçekten yani yağmurla birlikte sabahın köründe ben bu manzaraya aşık olmuştum. Şimdi aylar sonra tekrardan aynı manzarada yine bambaşka şeylerle. Ş- He? Of course you can. Hey, what's up? <laughs> How are you?
Okay,
Good. Ben de kameraya gülebilir miyim? Çok tatlılar ya. Ee, ne diyordum? Aylar sonra tekrardan aynı manzarayla karşı karşıyayız. Hayat güzel ya. Ve tabii ki de hemen otel tanıtımımızı yapalım. Tanzanya kadar olmasa da Uganda'daki, Kampala'daki en kaliteli otellerden bir tanesi. Burası odamız. Şurada güzelim tüller var. Sinekler gece ısırmasın diye. Şurada yine bardak, çanak, çalışma masası, ben ve banyoya gelecek olursak da burada küvetimiz var, tuvaletimiz var ve güzelim aynalı musluğumuz var. En son ben buraya geldiğimde buraya bir yemek mi düşürmüştüm? Bir şey yaptım ve burası full karıncalanmıştı. Ve tabii yemek demişken bizler de açız. O yüzden yemek bulmaya çıktık çıkmasına ama an itibariyle saat altı elli bir geçiyor ve dokuz dakika sonra mekanlar kapanıyor. iki saat sonra da sokağa çıkma yasağı başlıyor. O yüzden amacımız dokuz dakika içinde yemek yiyecek bir yer bulup sipariş verip en azından take away yapmak. Zaten kamera biraz aydınlattığı için böyle gözüküyor ama normalde şu anda var ya bir on on beş dakika daha geçsin göz gözü görmeyecek derecede buralar karanlık oluyor. Zaten abi muzungu muzungu diye gelmeye başladılar. Sağa sola dokunuyorlar, yani o dokunuşların hepsi aslında hırsızlık. Hani kötü niyetli diyebilirsiniz ama asla değil. Bunlar tecrübelerin ardından denen şeyler. İnsanlar geliyor muzungu muzungu diye sarılıyor mesela. Kenya'da da bana yapmışlardı. Cebini yokluyor falan filan. Şu an Allah'tan fermuarlı giydim ama buralar yani şu an yani tehlikeli olmaya başlıyor. Bir de salak saçma yasağa yakalanacağız ya. Ve aha K F C bulduk. Haydi ya Allah bismillah. Sıraya girdik. Hadi hayırlısı.
Şimdi İsmet'ten ufak bir durum update istiyoruz.
Evet, K F C'ye geldik. Tavuk yokmuş. Karnımızı doyurmak için bu durumu arkadaşlara iletelim de yemek ayarlasınlar diye Wi-Fi'ye ihtiyacımız vardı. Wi-Fi'nin şifresini sordum. Arkadaş tam olarak şey dedi. Bu ay faturayı ödemediler ve dolayısıyla şu an size verebileceğim bir internet hizmetimiz yok maalesef dedi. Böyle Allah'ım çok tuhaf, aşırı garip garip bir ortamdayız ve şu an dondurma sipariş ettik. Buraya kadar geldik, en azından bir şey yapalım dedik.
Bir de şöyle ki artık yedi olduğu için başka hiçbir mekan açık değil. Yani bütün şu an Uganda'daki mekanlar kapandı. O yüzden ikimiz iki dondurmayla kala kaldık. <laughs> Geçmiş olsun.
Bu arada yani şey, dönüş yolunda kanka <laughs> umarım karanlıkta çok tehlikeli olacak bir.
<laughs> Karanlıkta. <laughs>
İkincisi e, curfew saati içerisinde, sokağa çıkma yasakları saati içerisinde dışarıda olmuş olacağız. Polis görse bizi iki beyaz olarak sıkıntı olabilir mi?
Direkt.
Benim pasaportum yanımda yok.
Yürüyorsun mesela, yapıyorlar muzungu gel gel falan. Biri hatta böyle yani direkt temas halinde sana bir şey yapmaya çalışıyor. Yani belli ki cebini yoklamaya çalışıyor falan filan. Yani tamamen sıkıntılı bir ortam. Derdimiz beş altı dakika sonra belki polis bizi copla sokakta durdurdu, kenara çekti, para istedi ve niye maske takmıyorsun falan filan diye cezai işlem uygulayacaktı. Artık böyle şeylere gülerek ya burası Afrika'ya olur ya böyle şeyler ya da yine oldu başımıza geldi ya <laughs> diyebilecek bir seviyeye gelmiş olmak bile acayip saçma geliyor. Ha bu arada aç kalmadık sağ olsun Türk'ün yardımına gerçekten Türk koşu. Sabah bahsettiğim Konyalı Salih abim sağ olsun şöyle güzelim bir et pişirdi tavada ve yedik ettik. Şöyle tüller içinde şu anda uyuyacağım. Şurada bir yandan dosyalar aktarılıyor ve yataktan manzaram tam olarak şöyle. Yani bu videoyu artık yavaş yavaş bitirmek istiyorum ama bitirmeden önce de yapmak istediğim bir şey var ve o da güzel bir Afrika pazarından sizlere kilis havasını göstermek istiyorum. Bizim kaldığımız mekanın yakınlarında böyle parti sesleri geliyor, tamam mı? Ve baktık ki bugün pazar. Geçen geldiğimde bu kültürü çok fazla gösterememiştim. Bakalım eğer kabul ederlerse, kameraya sıkıntı yapmazlarsa sesler geliyor zaten, göstermek istiyorum. Welcome to Afrikan Kilisesi. Woohoo! Baksanıza abi, öyle normal kilise milise Avrupa'dakiyle alakası yok ya. Abi ne oluyor ya? Bir şeyler, herkes bak çıldırmaya başladı. Bu adam duvara baka baka dualar ediyor. Baksana şu ablaya, bir şeyler oluyor ablaya. Vallahi bir şeyler. Bu adam iyice titremeye başladı. Abi şu yan tarafta abla yere yığıldı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Pembeli bir abla ama önümdeki adam bir anda yere çöktü, böyle ağlamaya başlıyor, bir şeyler yapmaya başlıyor. Baksana bu adam çıldırıyor ya. Bayağı bu, bu da yere yattı bir anda. Aha soldaki kadın da yere yattı. Oo, şarkıyı söyleyen de iyice yere çöktü abi. Ne oluyor ya? Abi millet çıldırdı. Vallahi yeri tokatlıyorlar, ediyorlar. Şu abi falan var ya nasıl vuruyor yere yere ya. Ağlıyor ağlıyor. Millet nasıl ağlıyor Dedik ve en son hutbe tarzı şeyler veriliyordu ve <laughs> gittik. Abi bak İsmet falan da yanımızdaydı. Nasıl insanlar ilk başta parti ortam var diye ben zaten kameraya çıkarmıştım. Girdik tamam, ilk başta herkes oynuyor, zıplıyor, hu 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 falan filan yapıyor. Sonra bir anda yanında kadın yere çöktü. Yeri böyle böyle vurmaya başlıyor. Bizim mesela köylerde bir akrabamız vefat ettiğinde ağıt yaktıklarında ah ah diye vurdu. Aynı onu ama yere, duvara, her tarafa, taşa, her yere vuruyorlar. Bir bakıyorum sağdaki adam yere çöküyor, yeri vurmaya bak. Bir kişi mesela ortada meditasyon yapıyor. Bir şey yapan meditasyon yapıyormuş aslında bir şeyler söyleyerek. Ve ayağındaki insanlar onun Tanrı'yla olan aşkını üzerine böyle ağlamaya başlıyorlar falan. Hani çok aşırı bir şekilde güçlü bir inanç var. Onu gördüm ya. Yani insanlar, ben bu kadar beklemiyordum. Yani gerçekten millet eğlenirken çekeyim edeyim böyle parti havasında bir şey olsun diye beklerken tamamen bambaşka bir, hani müzik tamamen eğlenceli bir müzik gibi geliyor kulağa uzaktan duyduğunda. Ama içeri girdiğin anda herkes sırı şırıl şırıl ağlıyor. Çok ilginçti ya. Bu arada gençler benim yani sadece yaptığım şey eşlik etmek. Bunca çocuk gülüyorsa Umut abi ve insan izi sayesinde gülüyor.
Estağfurullah ya. Bu iyilikleri, bu güzellikleri hep beraber yapıyoruz. Hem bize eşlik ettiğin için sana, hem de bir önceki videoda olduğu gibi bu videoda da bize yazan soran iyilikseverler olacaktır. Şimdiden onlara teşekkür ediyorum.
Thank you very much. <laughs> Çocukları güldürmeye devam.
Evet.